Razı olsun, sağ olasın, var olasın. Nasılsınız?
Hamdolsun efendim, çok şükür iyi. Sizleri sormalı.
İyi, şükürler olsun. Biz de Murat Bakanımız, Gençlik Spor Bakanımız Mehmet Bey, Teşkilat Başkanımız, TOKİ Başkanımız ve İzmir Rize Milletvekili Muhammed Bey hep birlikte şeye geldik, İstanbul'daki Kanal İstanbul açılışına.
Allah'ım kolaylık versin Sayın Bakanım. Hepsine saygılarımızı, selamlarımızı arz ediyoruz.
Karaman Milletvekilimiz Selman Bey'in selamları var.
Sayın Bakanım, yanımızda Karamanlı şehidimiz Oğuzhan Küçük'ün babası Alaaddin abimiz var. Şu an şehitlikteyiz. Bugün kendisinin şehadet yıl dönümü. Sizleri selamlamak ister efendim.
Allah razı olsun. Ben de sesini duyarsam çok iyi olur. Allah razı olsun.
Ben duyuyorum Sayın Bakanım. Saygılar sunuyorum.
Allah razı olsun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Vallahi sen orada iyi olduğun sürece yani çok sıkı bir takipçinim.
Allah senden razı olsun. Allah bizi size mahcup etmesin inşallah.
Amin inşallah. Yani sayenizde Allah razı olsun, bu hainlere kökünü kazıdık.
Hep birlikte.
Allah izin verirse 264 tane.
Senin evladının sayesinde. Allah onlardan razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah inşallah cennette kavuşmayı nasip eder sizinle onların inşallah.
Amin. Amin.
İnşallah.
Bunlar bizim asli görevimiz zaten Sayın Bakanım. Siz bu şekilde bu terörle mücadelede yaptıklarınız için teşekkür ederim gerçekten. Aynı
Ben o gün neler söylediğini biliyorum.
Allah razı olsun.
Yani o gün neler söylediğini hala zihnimde, kulaklarımda hiçbir gün çıkmıyor. Biz size minnettarız. Allah razı olsun. Çok hakikaten önemli bir dönemden geçerken bu sizin söyledikleriniz hem bizim için hem de mücadele eden kardeşlerimiz için büyük bir kuvvet. Burada Gençlik Spor Bakanımız var. Onun da size selamları var.
Aleykümselam.
Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Bey var. Selamları var.
Bizden de saygılar.
Teşkilat Başkanımız Erkan Bey var. Hepsinin selamları var. Allah razı olsun.
Aleykümselam.
Hürmet ediyorum.
İşlerinizde kolaylıklar diliyorum.
Allah razı olsun. İnşallah en kısa zamanda görüşmek dileğiyle bütün aileye hürmetlerim ve saygılarım var.
Allah razı olsun. Bizden de hürmetler. Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun. Sayın Milletvekilim çok sağ olasın.
Sayın Bakanım, saygılarımızı arz ediyoruz efendim.
Allah razı olsun. Hürmet ediyorum, saygı sunuyorum.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Eyvallah.